Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız geçilsin en rahat köşelere. Sevoş'la muhabbet şahane başlıyor o zaman. Evet arkadaşlar, şöyle bir bakıyorum gündemi değerlendirmek için neler var diye. Bir günde bir şey olmasın ayol. Bir günde vukuatsız, olaysız, sakin, süt liman geçsin. Hmm, olmaz diyerekten. Evet, e, dün birazcık bahsetmiştik biliyorsunuz. Mehmet Ali Erbil Serdar Ortaç'la sohbet ederken ben senden biliyorsun bilsem ki isterdim falan derken bir anda ağlayıverdi. Böyle bir döküldü. Ee, ister istemez duygulandı. Biz de dedik ki bir duygusal bunalım içerisinde falan. Kız evliya gibi kadınım. Ne dedim? Bu kadının dedim gözü göz değil dedim. Bu kadın dedim olmaz bundan dedim. E, kırk yaş şimdi çıkmış ortaya, kırk yaş farkı işte. Demek ki bu kadın onu para için gitti, şöhret için gitti. Mali'de birazcık e, paranın musluğunu açmayınca baktı ki şöhret möhret yani etrafından da herhalde Mali'ye uyaranlar oldu. Kız topukladı. E, dün Mehmet Ali ağladı. Bugün de sevgilisi ayrıldıklarını açıkladı. E, Mehmet Ali Erbil yirmi altı yaşındaki sevgilisi Gülseren Ceylan ile evlilik teklifinde bulunmasıyla magazin gündemine bomba gibi düşmüş ve ortalığı karıştırmıştı. Nikah masasına oturması beklenen çiftten Gülseren Ceylan ünlü şovmen ile ayrıldıklarını açıkladı. Ceylan şu ifadeleri kullanmış. Mehmet Ali Erbil ile yollarımızı ayırdık. Kendisine hayatta başarılar dilerim. Size buradan toplu cevap olsun. Bir daha bu konu hakkında konuşmayacağım diye sosyal medyasından paylaşıda bulunmuş. Bu kız e, ne derler, yüzük yalan oldu. kırk yaş fark şimdi e, batar oldu. Yani Mehmet Ali'nin bundan çok çıkaracağı dersler var. Kendinizi oyuncak etmeyin. Genç kadınların oyuncağı olmayın. Yani tamam anlıyorum, belki e, yaşamış olduğunuz hızlı hayatın yansımaları şu anda da var ama her yaşında bir güzelliği var ya, bu yaşta da artık bir takım farklı şeylerin arayışı içerisinde olmalısınız. Nefsani olaylar artık tatmin olmadınız mı? Yani çok enteresan geliyor bana gerçekten. Anlıyoruz, hızlı bir hayat yaşadılar, çapkınlık yaptılar, genç kızlardı, mankenlerdi, şuydu buydu. Artık bu koşturma yaşınız geçti. E yetmişe merdiven dayamışsın ayol. altmış küsur, altmış altı yaşında mı Mehmet Ali? Yani ne gerek var? Hayatın başka güzellikleri de var. Eğer ki bir partnerle ya da ben ne demiştim? Ee, buldun madem genç bir partner, hakikaten özel duygular hissediyorsun. Ne magazine çıkarırsın, ne televizyona çıkarırsın, ne sosyal medyada paylaşırsın, paylaşırsın. Kimse senin aşk yaşadığını bilmez.
E, bir ağırlığın da olur. Gider ne yaşamak istiyorsan yaşarsın. Bunlar her şeyi bir de televizyon önünde yaşamak istiyorlar. Böyle bir hadsizlikleri var. Yani o kırk yaş onlar için hiç önemli değil. Televizyon ekranında da yaşayalım bunları. Herkes de bize aferin desin, desteklesin diye bekliyorlar. O öyle olmuyor. Vallahi hayatın gerçekleri var. Kusura bakmayın da iş işten geçmiş. Kimse yetmişe merdiven dayamış birisine yirmi yaşında gelip de ben seni o yaşta görmüyorum deyip gelmez. Farklı hesaplarla geliyordur. Sen de bunu göze alıyorsundur, e, salağa yatıyorsundur ya da bile isteye güle oynaya kabul ediyorsundur. Başka bir açıklaması olabilir mi arkadaşlar? Ben yine de Mali'ye üzülüyorum ya. Hani ağlıyor, kötü bir çocukluk geçirmiş, sıkıntılı bir çocukluk geçirmiş, onun travmaları var. İnsan aslında hangi yaşta olursa olsun o çocukluk yıllarında yaşadıkları silinmiyor arkadaşlar. Mehmet Ali de o günlerin acısını, belki annesiz büyümenin, belki de işte e, sıkıntılı günlerden geçmenin acısını bir şekilde partneriyle mi e, o boşluğu, duygusal boşluğu doldurmaya çalışıyor bilmiyorum ama gittiği yol onun da yol değil. E, umut ediyorum ki e, mutlu olur ama mutluluğu kendinden kırk yaş küçük insanlarda aramaz deyip yolumuza devam ediyoruz. Dün biraz yine e, hep bağlantılı haberler. E, Kafalar grubunun tanınan ismi Bilal Hancı ile e, Esin Çepni'nin e, kareleri yansımıştı. Eşi Es- Esin Çepni boşanmak üzere olduğu eşinin e, kendini aldatırkenki görüntülerini ağlayarak sosyal medyasından paylaştı. İnfial yarattı. Çok fazla sosyal medyada izlenildi arkadaşlar. Ve bu arada e, ikinci sayfaya katıldı e, Bilal Hancı'nın eşi Esin Çepni. Orada işte beklemediğim yerden geldi dedi. E, işte öyle birisi değildi aslında dedi. E, ben işte e, yalnız kalmayayım diye arkadaşlarına haber verirdi. Yalnız kalmasın falan pişman. O hassasiyette bir adamın daha boşanmadan şapur şupur biriyle öpüşüp dans etmesi, demek ki hala ayrılacak bile olsalar severek ayrılacaklar ki kızın gözleri dolu dolu çıktı. İntikam da almak istiyor. İnsan sever, severken ayrılıyorsa can yakmak istiyor. Bu kadınsı bir duygu. Erkekler e- eğleniyor aslında. Belki de o adam orada zaten söylemiş, özür dilemiş, bir özür mesajı yayınlıyor bugün. Sonrasında ikinci sayfaya çiçek gönderdi. Kız pek ikna olmamış. Keşke evime gönderseydi. Telefonlarımı açmadı, evimi biliyor bilmem, eve gönderebilirdi. Buraya niye gönderdi? Manidar bulmuş. Ee, kendini belki de kamuoyu önünde kötü bir izlenim bıraktığı için e, aklamaya çalıştığını düşünüyor. Hakikaten de kamuoyundan da çok tepki aldı. Evli bir adamına yakışmıyor kardeşim. Bitirirsin, boşanırsın, Her şey yolundadır. Ondan sonra ulu orta ortamda öpüşür, sarışır, ne bokuyorsan ya kimse sana bir şey demez. Ama daha boşanmadan, ilişkini tamamlamadan bunlar çok çirkin şeyler. Tabii ki adam da tepki aldığı için toplumdan özür diliyor, kamuoyundan özür diliyor, magazincilerden özür diliyor, eşinden özür diliyor. Özür diliyor da özür diliyor tabii ki. Asıl olan eşinden özür dilemesi gerekiyor. Hakikaten ben o kızın gözlerinde o üzüntüyü gördüm ama bizim kaşar, kaşar diyeceğim, başka bir açıklaması yok. Böyle ikinci sayfada <laughs> iyi polis kötü polis oraya oturmuş. Karşılarında da Tuğba Ekinci ile yazık. Bu kız toy bir kız belli. Ondan sonra kendini ifade etmeye çalışıyor. Üzüntüsünü ifade etmeye çalışıyor. Ee, şey de bizim Tuğba Ekinci de kafayı sanki az önce birhanede çekip gelmiş. Ağla, niye ağlıyor bu? Aa, kocan mı senin? Böyle ama sanki sarhoş gibi kadın. <laughs> Elinde de bir köpek. E, ağlıyor mu? Niye ağlıyor? Perde vereyim sil gözyaşını. Aa, aptal bu ayol. Ayol bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılında bu nasıl kadın ayol? <laughs> Konu, konu aşağılıyor. Yani hiç usul bilmiyor. Düşünsenize misafir eve gitmişsiniz. Gelen misafir sizi o evde aşağılıyor. Onun gibi. Karşılarındaki iyi polis, kötü polis de böyle sanki dünkü gazeteci gibi e, bir şeyi zapt edemediler Tuğba Ekinci'yi. Ya tek konuk alın kardeşim ya da iki konuk alıyorsanız diğer konuğun diğer konuğu ezmesine ya da ona müdahale etmesine izin vermeyin. Kadını bir türlü konuşturmadı. Sürekli iki lafının bir böldü. Aa ben erkek mi ya? Kız bunun yüzü daha güzel. Ayol, evlenir. <laughs> Aynen böyle sarhoş gibi. Aman ben senden neyse adam yok. Birisi tam kaşar. yüz elli tane adam geçmiş belli ki kızın hayatından. Aşık olmuş kocası. Yani düşünsenize yani ulu orta bir sevgili değil yani bu netice. Evlenmiş. Usulüyle, adabıyla kız toy belli yani. Senin gibi kırk beş tane adam mı geçmiş ondan? <laughs> Ay Tuğba Ekinci beni öldürüyor. Ay bu niye ağlıyor? Ayol perde mi getiriyor buna? Böyle bir kadın. Acaba çok merak ediyorum. İkinci sayfa zaten artık gözümden düştü. Çünkü e, kimlerden medet umar hale gelmiş. Ay utanmıyor musunuz? Siz bu kadının ağzı gevşek olduğunu biliyorsunuz. Çıkartıp televizyon ekranlarında abidik gubidik kadınları aşağılayan e, konuşmalar yaptırıyorsunuz ki yapan kadın da kondom diye şarkı söyleyen, o şimdi asker canı neler ister diyen bir kadın, bir kadının nasıl olması gerektiği konusunda, bir kadının davranışları konusunda akıl verecek kadın mı bu ayol? Bakın neler söylemiş. Çok ay vallahi var ya hakikaten kadınlar e, ya ben şey düşünüyorum artık. Bilinçli ve bile, bile isteye yapıyorlar ya böyle bir profili ekranlara çıkarmanın başka bir nedeni olamaz. Bakın Tuğba Ekinci çıktığı programda son derecede maskülen giyinmiş. Kravat, ceket, elinde bir köpek. Ee, demiş ki Türk erkeği kendisine kuyruk sallamayan kadına gitmez. Bunu televizyon ekranlarından söylüyor arkadaşlar.
Ve buna çanak tutuyor bu iki tane e, iyi polis kötü polis. Onlar da çok fena ha. Ay biz söylemezsen olmaza diyorduk ama bunlar var ya sinsi ikisi de e, o kızı bir beş dakika konuşturtmadı kadın. Car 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 sözünü böldü. O oraya zaten belli ki gündem olayım diye. Magazine malzeme vereyim. Bir hafta insanlar beni konuşsun diye gitmiş. Onun için çırpındı durdu. Yok eğitim seviyesi olmayan ülkelerde askılı mini etek metroya binilmez. Bir kadının nasıl nerede davranacağının aklını veriyor. Bu adam e, adamlar köyde o senin halanın kızı ona bakma diye uyarılan tipler diyor. E, Türk erkekleri kadınlardan daha namuslu abi falan. Bu ne? Tam böyle bozuk ağız jargonu, bir kadına yakışmayacak. Feleğin çemberinden geçmiş e, bir kadın görüyorum böyle. Tam böyle kaşar. Yani ana böyle böyle konuşuyor. Erkek için ağlanır mı? Yenisini bulursun. Adam belki ki sen o bir olur. O kadar rahat ki insan ilişkilerine, kadın erkek ilişkilerine <laughs> bakış şekli. <laughs> Televizyon, televizyon diyorum. YouTube'da izlerken vallahi böyle camdan girip saçından tutup böyle alıp yere fırlatasım geldi. Ne o kızı konuşturdu doğru düzgün. Yani hem kadınları aşağılıyorsun hem böyle bir kadın olarak neymiş kendi başına gelse şişlermiş. Öldürmeyle sokup şişlerim diyor adam bana bir şey yapsa ama ekmeğiyle oynamazmış da ona diyor niye diyor televizyonlara çıktın da kocanı madem kötülüyorsun falan, yani işine mani oluyorsun falan gibi ona sataşıyor bir yandan. Yani e, bir tımarhaneden deliği getirip televizyon ekranına çıkarıp başına bela etmekle Tuğba Ekinci'yi çıkarmanın bence arasında hiçbir fark yok. Kadının çıktığı bütün programlar skandal biliyorsunuz. Bülent Ersoy'a gitti, detoneleriyle rezil oldu orada. İşte e, bir hasbelkader ödül törenine gitti, Tarkan'ı rezil etmeye kalktı. Kadın bulaşık bir şey, siz bunu ikide bir niye çağırıyorsunuz da kanalınıza konuşturuyorsunuz? Yani işinizi ciddiyetle yapsanıza. Konuğunuzu konuşturtmadı. Sürekli müdahale etti. Kadını orada aşağıladı. Kadın saf, toy, bunun kadar kaşar değil ki çatana çatana cevap versin ona. <laughs> Ay ben olacaktım ki. Vallahi Sevda adaşım gibi şöyle. Orada eğer ben oturup başıma gelen hatırlarken bu müdahaleler bana şöyle elimin tersiyle şak diye ağzına bir vururdum onun. Yani işte toy. Yani kız genç, toy, bilmiyor. Sanki senin gibi yüz elli tane adam gördü o. Allah'ım yarabbim konuşturuyorlar beni. Gerçekten sinirlendim izlerken. Kadın e, çekmiş kafayı adeta, çıkmış oraya terörize ediyor. Hem konuklarını hem de e, ne derler olayları. E, gerçekten bütün magazin sayfalarına da yansımış. Yok mini etekli metroya binilmez. Erkekler kadının e, namuslusu bilmem şu. Erkekler kadınlardan namuslu. Manşetlik haberler vermeye gelmiş. Başarılı da olmuş. Kendini de o şekilde konuşturmuş arkadaşlar. Ee, Şeyma Subaşı Çok enteresan bir kadına dönüştü. Bayağı bir zayıflamış. Boşandı biliyorsunuz. Boşandıktan sonra yeni bir sevgili buldu. Hop, onunla boşanmayı kutladılar. Çok enteresan hayatlar değil mi? Kimi e, kadınlar e, çocuklarını e, bombalardan, mermilerden korumak için siper halindeyken kimi kadınlar da yok Cadılar Bayramı, yok o parti, bu parti benim. Dünyanın e, uçurumuna bakar mısınız? Ve bunları biz sosyal medyadaki e, o camdan, elimizdeki cep telefonundan bir video önce bir annenin e, siper olmuş çocuğunu korurken ağzı burnu kanlar içerisinde, tozlar içerisinde görüntüsünü görüyoruz. Bir video sonra da Şeyma Subaşı'nın e, gelinlikten bozma Cadılar Partisi midir, bayramı mıdır nedir, onun için giydiği gelinliği görüyoruz. Aradaki uçuruma bakar mısınız? Ülke ülke gezen bir kadın, e, diğer taraftan da acılar içerisinde bir anne. Dünya maalesef böyle bir yere dönüştü. O yüzden e, zengin e, ne kadar zengin olursa tatminsiz ve mutsuz. Gariban da işte o yokluğun, sefaletin altında eziliyor. Neticede kimse mutlu değil. Herkes arayış içerisinde, herkes mutsuz. O yüzden mutluluk temelde e, yanındakinin zor durumdayken sen gülemezsin. Herkes birbirine yardımcı olsa, herkes birbirinin eksiğini tamamlasa bence bu uçurum bu kadar fazlalaşmaz. Bu kadar açgözlü insan çoğaldığı için de e, dünya bakın işte savaşlar, krizler, e, kötüye doğru, sona doğru, meçhul sona doğru gidiyoruz. Ben sona doğru gidiyoruz diyorum ama Ay Nuray Sayar amanın amanın öyle e, öngörülerde bulunuyor ki Kasım ayı için, Kasım ayı belalı ay yani bildiğiniz. Diyor ki astrolog Nuray Sayar, Türkiye Kasım ayında bir iç savaşa, bir savaşa gidecek. Ani ölüm haberleri duyabiliriz. Yıkım, kayıp, ay sanki duymuyorduk yeteri kadar. Kasım ayında daha çok duyacağımızı, hatta savaşa girebileceğimizi söylüyor. Allah korusun. Allah ordumuzu, askerimizi korusun. Ee, ülke sınırlarımızı korumanın dışarısında başkalarının savaşına da inşallah müdahil olmasın diye düşünenlerdenim ben. Nuray Sayar'ın söyledikleri, kız ağzına vurasım geldi bunun da tavayla. Ay seni şom ağızlı, ay seni yıl uğursuzu <laughs> diyerekten dinledim ben bunu. Bu kadar kötü şey peş peşe söylenir mi Allah'ım? Ay fena bir belalı aya gir- giriyoruz astrologlara bakarsak eğer. Ne yapacağız bilmiyorum. Çünkü artık yıldık. Ekonomik krize mi üzülelim, savaşa mı üzülelim? Neye üzülelim ya? Gerçekten neye üzülelim? Ee, inanın bilmiyorum. Bakın e, Sinan Akçıl da ay bu da var ya yaranacağım diye, yalama olacağım diyor. Çırpınıyor ama kimse bunu kale almıyor herhalde, görmüyor. Level üstüne level atlıyor. Evlendi işte mini etek sevmem bilmem şöyle kadınlar üzerinden mesajlar veriyor. Onu yapıyor bunu. Bugün de bakın nasıl bir açıklaması düştü önüme. Ben bugün yüzüncü yıl konseri yapmıyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlamaları sanki sana talep geldi de. E, Filistin'e duyduğumuz hassasiyetten dolayı kür. İnandınız mı? Neyse ben samimiyetsiz olan açıklamalara inanmıyorum.
Sultan Gazi, Kahraman Gazi, Bağcılar ilçelerimizin değerli başkanları ile konuştuk. Bu zulüm normale dönünceye daha coşkuyla yapacağız yüzüncü yıl konserimizi. Öyle sen Cumhuriyeti canının istediği zaman da kutlayacağın bir parti değil bu. Bu bir böyle hani bir tören değil. Cumhuriyet'in bir tarihi var. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyetimizi kutluyoruz ve yüzüncü yıl bir defaya mahsus yüzüncü yıl. Düşünebiliyor musun? Yani çok önemli bir tarih. Yani senin öyle canının istediğinde o, o gün kutlarım, bugün kutlarım, doğum günü erteler gibi istediğin tarihi erteleyebileceğin bir şey değil. Biraz milli şuurun olsun, birazcık milli duruşun olsun. Ona buna yaranacağım diye ya hiç konuşma ya da böyle aptal saptal konuşmalar yapma. Niye kutlayan insanlar şimdi e, Gazze'dekilere saygısızlık mı yaptığını düşünüyorsun? Hayat devam ediyor. Bir yerde cenaze oluyor, bir yerde düğün oluyor. Bu dünyanın sisteminde var. Kusura bakmayın da ben ülkemin en önemli, en özel anını tabii ki kutlayacağım. En coşkulu bir şekilde kutlayanlara da saygı göstereceksiniz. Sanki e, neymiş kutlamamış da işte sonra daha işte şey kutlayacakmış. Vay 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 sevsinler. Gerçekten yıkama yağlama da üstüne yok ama yıkama yağlama yaptıkça da aşağılanıyorsun. Kimsenin seni de ciddiye alıp kayla aldığı yok. Evet, dün gene birazcık bahsettik ve bugün hep bahsettiğimiz konuların devamı ile ilgili haberler yansımış. Özcan Deniz, e, o da Cumhuriyet konseri veriyor e, Kıbrıs'ta. Zannedersem e, okumamış finalde inerken onuncu yıl marşını. E, tanaklar, çabaklar, görseller yağmaya başladı. Kendisi de diyordu e, Cumhuriyet'le ilgili yaptığım konuşmaya dair görsel yayınlanırsa ben de paylaşacağım falan diye, ama bayağı bir protesto edilmiş, hatta yuhalanmış. E, çünkü kasıtlı olarak Özcan Deniz'in onuncu yıl marşını e, ki Cumhuriyet konseri veriyorsun, yüzüncü yıl konseri veriyorsun, okuman lazım bence arkada falan, ona göre bir hazırlık yapılmış. O da diyor ki açıklamasına göre ben e, kabul etmiyorum. E, bu bana bir e, işte bilmem ne suikasti yapıyorlar, itibar suikasti yapıyorlar. Ben son derece güzel bir Cumhuriyet konuşması yaptım. O marşa gelince de diyor, o diyor benim diyor şefimle aramda diyor bir iletişim kopukluğundan kaynaklandı diyor. Ama e, izleyiciler de görüntüler paylaşıyor. Hiç öyle olmadığını, protesto edildiğini, bile isteye e, böyle bir şey yaptığını söylüyorlar. Artık biz takdir kamuoyunun, kime inanmak isterse ona inanır ama Özcan Deniz eğer e, dünyanın parasını kazanıyorsunuz yüzüncü yıl ya, böyle anlamlı bir günde de program yapıyorsanız bırakın. Yani düğüne gidiyorsunuz da giderken hazırlanıyorsunuz iki tane halay şarkısı öğreneyim diye. Cumhuriyet için çıkıyorsunuz, bir tane adam akıllı provasını yap, e, oraya çık adam akıllı Cumhuriyet Marşı'nı oku, bir şeyleri oku da milletin gönlünü al, öyleyin. Burada tabii ki e, Bile isteye ben de yaptığını düşünmüyorum Özcan Deniz'in ama e, provasız, e, belli ki özenmemiş. Özeneceksin kardeşim, yüzüncü yıl böyle bir gün, böyle bir anlamlı önemli günde konser vermeye kalkıyorsan bir hazırlığın olacak diye düşünüyorum. Olmazsa işte böyle duyarlı insanlar seni protesto eder diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz ne dersiniz? Ay, bir nokta altı milyar dolar. Dünyanın sayılı zenginleri arasında olan Süreyya Yalçın'ın babası beş milyar dolar servet bırakmış. Bunun bir nokta altı milyar dolarına sahip olduğu söylenilen Süreyya Yalçın, bakın nasıl bir haber var. Süreyya Yalçın'ın babası Faruk Yalçın'dan kalan bir nokta altı milyar dolarlık mirasını özel bir uçakla İsviçre'ye transfer ettiği iddia edilmiş. Süreyya Yalçın iddialara yanıt vermiş. Hangi çağdayız? Uçakla para taşımak nedir? Böyle bir para transferi yapılmadı. Bu tamamen hayal ürünü, bir dedikodu. Büyük şaşkınlık içindeyim. Zaten telaffuz edilen o miktardaki bir parayı bankadan çekip yurt dışına taşımak da kanunen mümkün değil demiş. Siz ne diyorsunuz? Arkadaşlar, babası NATO müteahhiti olarak e, nam salmış. iki bin sekizde de vefat etmiş zannedersem. Hayatını kaybedince de işte böyle yüklü miktar bir servet bırakmış. Ee, Süreyya Yalçın da böyle bir konuyla ilgili açıklamada bulunuyor. Yok böyle bir şey diyor. Yani e, ne o kadar para var ortada diyor. Sanki diyor bana diyor öyle diyor nakit parayı elime verdiler diyor. Kalan miras belki de mülktür, odur, şudur, budur. Yani o da kendini öyle ifade etmeye çalışmış. Bir de tabii ki e, servet avcılarının hedefi durumuna gelecek. Böyle miktarıyla bilmem neyiyle e, kadını hedef durumuna koymuş oluyorlar. Ay, insanlar neler yapıyorlar. Ee, ne diyelim, Süreyya Yalçın işte böyle söylemiş. Hangi çağdayız diyor. Uçakla para mı taşınır diyor. <laughs> Haklı olarak yani. Ee, mahkemece diyor elimize tutuşturulan peşin ya da nakit bir para da yok diyor. Mahkeme yoluyla herhalde e, hakkına düşen parayı aldı ya da aldılar, mirası bölüştüler, bilemiyorum. Böyle bir açıklaması var. Bağdat Caddesi'nde Cumhuriyetimizin Fener Alayı falan caddede e, de bir kutlama vardı. Caddedeki arkadaşlar Apple mağazasında bir tane Türk bayrağı asmamışlar. Onlarca çalışan Türk elemanları var. Hiç mi içinizde bir e, milli şuur yok? Öyle bir anlamlı günde insan bir tane bayrak takmaz mı? Her yer bayraklarla süslenmiş. Tabii Bağdat Caddesi sakinlerinin ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayanların e, dikkatini çekmiş olacak ki protesto etmişler. Kapılarına bayrak takmak için tırmanmışlar. Geçenler de ellerindeki bayrakları camlarına yapıştırarak e, Apple'ı, Bağdat Caddesi'ndeki Apple'ı protesto ettiler. Yerden göğe kadar haklılar. Adamın bir tanesi diyor ki böyle saygısızlık olur mu diyor. Türkiye'de iş yapacaksın, burada para kazanacaksın. Bizim milli değerlerimize, en özel günümüze değer vermeyeceksin. Protesto edeceksiniz o mağazayı. Oradan alışverişi keseceksiniz o zaman. Bir nevi de ee, Bunu e, sadece sözlerle değil eyleme de döküp göstereceksiniz. Çok enteresan bir olay var arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan ile biliyorsunuz Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan'ın oğlu Mehmet Aslan birlikteler ve bir havaalanı çıkışı, çok meşhurdur bu biliyorsunuz havaalanı çıkışları, resmen ilişki kritiği yapıyorlar ünlüler <laughs> arasındaki magazinciler. Yüzleri asık bir şekilde çıktılar. Ayça Ayşe Turan'ın oyuncu eşi, aman eşi diyorum, Mehmet Aslan'ı ailesiyle, annesiyle tanıştırdığı ama zannedersem pek e, sıcak bakmıyor Mehmet Aslan'ın annesi ki bakın nasıl bir açıklamada bulunmuş Mehmet Aslan'ın annesi. Demiş ki oğlum olmayacak kişilerle ve konularla beni meşgul etmez. Mehmet benim koltuğumda oturmaya layık olmayan birini asla benimle tanıştırmaz. Oğlum beni tanıştıracağı, elini öptüreceği kişiyi çok iyi bilir. O gün e, geldiğinde ben onu gelinim diye sizlerle tanıştıracağım demiş. Yani ben onu gelinim diye sizlerle tanıştıracağım diyerek acaba e, Ayça Ayşe Turan'ı red mi etmiş oluyor? İstenmeyen gelin durumuna mı düşürmüş oluyor? Çok enteresan ya. Yani biraz sert değil mi bu açıklama ya? O da bir genç kız ne yapmış olabilir de sen bu kadar tepki gösteriyorsun. Bir de ne koltuk taht bırakıyor sanki. Benim koltuğuma gelip oturtturmaz falan feşman. Bu ne? Biraz fazla şey herhalde. Bazı e, analar oğlunun hayatının tepesindedir, her şeyine müdahildir ya. E, vah ki eyvah ki eyvah ki e, Mehmet Aslan'la evlenecek kıza. Yani Ayça Ayşe Turan olmaz belki ama bence Ayşe Ayşin Turan için bir kere daha düşün derim. Böyle tepende bir kaynana, böyle de anacı bir çocukla yani ne evlilik yürütebilirsin ne ciddi ilişki yürütebilirsin. Hiç o işten hayır gelmez. Zaten mutlu da olmadığını düşünüyoruz. Baksanıza yan yanayken verdikleri görüntülerden ne fena çıktı, görüyor musunuz Mehmet Aslan'ın anası? Hmm, beni diyor böyle konularla meşgul diyor etmez diyor Mehmet. Mehmet diyor benim koltuğuma kimi oturtturacağını bilir. Wow. Yani yekten oraya bir laf sokmuş, oraya bir laf göndermiş arkadaşlar. Enteresan. Bugünün konuları bunlardı. Ay, hayret, dilimi ısırıp bugün Dilanpolat konuşmadık ayol. O neydi açıklama? Hmm, bir yandan özür diliyorlar, bir yandan e, belini kıracağız hukukla diyerekten tehdit, özür hepsi iç içe e, bir açıklama gelmişti onlardan. Bakalım e, haftayı nasıl tamamlayacaklar? Kim bilir daha ne tarz açıklamalar gelecek. Davalar devam ediyor, araştırmalar devam ediyor. O yüzden e, bugün pek Dilanpolat olayını konuşmadık. Bugünün magazin olayları bunlardı arkadaşlar. Yarın yine farklı konularla görüşene dek. Bu arada Mia çok iyi. Onun da bilgisini vereyim. E, dün biliyorsunuz parça parça video çektim ve birleştirdim dünkü videoyu. Kızım çünkü aniden tam da video çekerken rahatsızlanıyorlar. Onunla ilgilendim. Şükür bugün daha iyi. Ee, işte Hayvanların da yaş aldıkça sorunları artıyor arkadaşlar. Onlar da benim çocuklarım, canım. Bazen böyle sizlerle e, sıkıntılı bir süreç yaşarsam paylaşıyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz patlatıyorsunuz like'ınızı. Yarın farklı konularla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Her zaman sevoşla kalın. Kucak dolusu sevgiler.